Muazzam buluşmanın finali de tabii ki ona yakışır bir şekilde muazzam oldu. Tırın üstünde olmanızı isterdim. Önü ve arkası bir gelincik tarlası adeta. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına bir kala. Ne kadar güzel bir kutlama yaptık değil mi sizlerle? Yüreğinize sağlık. Bayramımız kutlu olsun.
C, A, A, H, C, A, A, C, C, A, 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 C, C, A, A, okay, okay.
Siz muhteşem bir Cumhuriyet korosu oluşturdunuz. Farkında mısınız bilmiyoruz. Kendinizi bir alkışlar mısınız lütfen? Hadi şimdi bu muazzam koroyla İstiklal Marşımızı okuyalım derim. Hazır mısınız? Özgürlüğümüzün teminatı Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutlamak üzere Kadıköy'de yüz binlerle Cumhuriyet değerlerine sahip çıkmaya bir kez daha söz verdik buradan bütün ülkeye selam göndererek. Ülkemizin en geniş katılımlı Cumhuriyet kutlamasında şimdi sizleri saygı duruşuna ve ardından hep birlikte İstiklal Marşımızı okumaya davet edeceğiz. Kurtuluş Savaşı mücadelesinde dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapmadan sadece vatanın kurtuluşu için mücadele eden Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin anısı huzurunda sizleri saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı hep birlikte okumaya davet ediyoruz. Lütfen dikkat.
Harikasınız. Ellerimizde bayraklarımız, yüreğimizde Cumhuriyet devrimlerine olan inancımızla demokrasinin kalesi Kadıköy'de en geniş katılımlı Cumhuriyet yürüyüşünü gerçekleştirmiş bulunuyoruz sizin sayenizde. Şimdi finalde sizlere hitap etmek üzere sözü Kadıköy Belediye Başkanı Sayın Şerdil Dara Odabaşı'na bırakıyoruz.
Muhteşemsin Kadıköy.
Hepiniz buraya hoş geldiniz. Merhaba Kadıköy. Merhaba İstanbul. Merhaba Türkiye. Özgürlüğün kalesi, Cumhuriyet'in kalesi, Kadıköy'den herkese merhaba. Dostlarım, komşularım, bu güzel ülkenin, Cumhuriyet'in sevdalıları, Cumhuriyet değerlerinin koruyucusu ve yaşatıcısı Kadıköylüler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinden bir gün bile olsa ayrılmayı kendisine zul sayan, Kadıköy'e bayrama kutlamaya gelen, uzaklarda elleri kalbinde bizi izleyen kardeşlerim. Merhaba, hoş geldiniz. İzninizle sizlere kardeşlerim diye hitap etmek istiyorum. Zira yaşından, kimliğinden, aidiyetinden bağımsız hepimiz kardeşiz. Hepsinden kıymetlisi, aynı anadan babadan değil ama aynı cumhuriyetten kardeşiz. Kardeşlerim, ne mutlu ki bu, bu görkemli günde bir bayramda daha birlikteyiz. Cumhuriyetimizin doksan dokuz yaşında, Cumhuriyetin nabzının attığı yerde Bağdat Caddesi'ndeyiz. Bir kez daha yediden yetmişe omuz omuza vermiş yüz binleriz. Ve bir kez daha Cumhuriyetin kalesi, özgürlüğün kalesi Kadıköy'den haykırıyoruz. İlelebet Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet! Geçen sene yine burada Bağdat Caddesi'nde yaptığım konuşmayı Cumhuriyet Kadıköy'dür diyerek bitirmiştim. Bugün bu güzel kalabalık bir kez daha bize gösteriyor ki Cumhuriyet Kadıköy'dür. Cumhuriyet, Cumhuriyet İstanbul'dur. Cumhuriyet Ankara'dır, Samsun'dur, Erzurum'dur, Sivas'tır, Ağrı'dır, Adana'dır, Anadolu'dur Cumhuriyet, Trakya'dır Cumhuriyet. Biziz Cumhuriyet. Sevgili dostlarım, kardeşlerim, her buluşmamız coşkumuzla taçlanıp yeri göğü sarsa da her bayramda bir arada kol kola Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bağlılığımızı yinelesek de birileri yine kardeşlik duygularımıza saldırıp can damarlarımıza basıp bam telimize basmayı kendilerine görev sayıyor. Haliyle bu büyük ailenin bir parçası, mütevazi bir temsilcisi olarak cevap vermekte kaçınılmaz oluyor.
Ve biz birileri gibi karnımızdan konuşmak yerine yüz binlerle birlikte milyonların karşısında konuşmayı tercih ederiz. Toprakları işgal altındayken emperyalizme kafa tutan Büyük Mustafa Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten öğrendik. Yürekleriyle, siperleriyle, kardeşlerinden, askerlerinden, dostlarından, onların izinlerinden giden milyonlardan öğrendik. İşte bu öğretiden, bu muhteşem tarihin gerçekliğinden aldığımız güçle diyorum ki, Cumhuriyeti taçlandıran bütün devrimlerin yılmaz bekçileriyiz, savunucularıyız. Harf devrimi de bunlardan biridir. Bugün Cumhuriyete açıktan saldıramayan kimi siyasetçiler devrimlere saldırarak büyük cumhuriyetimize olan düşmanlıklarını açık ediyorlar. iki bin yirmi iki Türkiye'sinde bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde yapılan harf devrimine saldırmak Cumhuriyet düşmanlığından başka hangi gerçeğe hizmet eder ki? Ben vereyim cevabını. Atatürk'ün kadına erkeğe, sandalcıya öğretin, bu yurtseverlik, ulusseverlik görevidir dediği yeni alfabeye, harf devrimine saldırmak halkının cehaletini isteyenlerden başka kimin işine yarar? Sevgili dostlarım, kardeşlerim, bu beylerin harf devrimine saldırması sıradan, akademik ya da edebi bir tartışma yaratmak değil. Bizzat Cumhuriyete ve köy köy gezerek kara tahta başında yeni alfabeyi öğreten baş öğretmen Mustafa Kemal'e saldırmaktan başka bir şey değildir. Kendi iktidarlarında, kendi iktidarlarında öğrencilerin eğitim, barınma, ulaşım sorununu çözemeyenlerin Cumhuriyet devrimlerine hasetle bakıp saldırmaları tesadüf değildir. Münferit bir eylem hiç değil. Aksine planlı, organize, taammüden bir saldırıdır. Ve fakat bütün çabaları boşa çıkacak. Karşılarında inanmış Cumhuriyet çocuklarını bulacaklar. Kadıköy'ü bulacaklar. İstanbul'u bulacaklar. Anadolu'yu bulacaklar. Trakya'yı bulacaklar. Yüz yıl önce emperyalizmi yenen kuvvacıların torunlarını bulacaklar.
Milyonları bulacaklar. Türkiye'yi bulacaklar. Sevgili dostlarım, kardeşlerim, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamalarına bugünden itibaren başladığımızı müjdelemek isterim. Bir yıl boyunca Kadıköy'ün sokaklarında, caddelerinde, mahallelerinde yaptığımız her etkinlikte bu coşkuyu yaşatmaya devam edeceğiz. Hep birlikte bayramı yüzüncü yıla yakışır şekilde yaşayacağız, yaşatacağız. Bu güzel kalabalığın önünde ben de size bir söz veriyorum. Kadıköy Belediyesi olarak, Kadıköy Belediyesi olarak yaptığımız bütün hizmetlerle, attığımız her adımla, dün olduğu gibi yarın da Cumhuriyet değerlerine bütün belleğimizle ve gururla sahip çıkacağız. Birilerinin bin bir aymazlıkla attıkları her türlü iftiranın, yaptıkları her türlü saldırının karşısında Cumhuriyet devrimlerinin yılmaz bekçileri olmaya devam edeceğiz. Çünkü biz tek adam rejimine, saraylara, saltanatlara karşı Cumhuriyet'in ve ulusal egemenliğin tarafındayız. Bizim safımız belli, tarafımız net. Cumhuriyet'in tarafındayız. Tarafımız Cumhuriyet devrimlerinin tarafıdır. Birilerinin hilafet hülyalarına karşı biz laik Türkiye Cumhuriyeti'nin tarafındayız. Her türlü saldırıya karşı Cumhuriyet'in kültür devriminin tarafındayız. Harf devriminin, dil devriminin, Cumhuriyet'in tarafındayız. Burası Kadıköy. Cumhuriyet'in kalesi Kadıköy. Burası memleketin dört bir yanında gürül gürül akan derelerine, çetelere peşkeş çekilip kurutulmasın diye, güzelim ormanları kurban edilmesin diye, halkın olan Kalamış sahili halkın kalsın diye, Haydarpaşa, Gar, Söğütlü Çeşme istasyon kalsın diye edenlerin, mücadele edenlerin yurdu Kadıköy. Burası üniversite öğrencileri için gönüllüleriyle, muhtarlarıyla ilmek ilmek karşılıksız burs dayanışmasını öğren, okutan Kadıköy. Burası yıllardır her türlü mahalle baskısından kaçıp Cumhuriyet değerlerine sıkı sıkıya onlara kucağını açan ve bununla gurur duyan Kadıköy. Burası kimseyi ötelemeden, hiç kimsenin ne yediğine, ne içtiğine, ne giydiğine, neye inandığına karışılmayan özgürlüğün kalesi.
İşte asla vazgeçmeyeceğimiz özgürlüğü olan bu bağlılığımız, bu bizi kopmaz bağlarla birbirimize bağlayan yurttaşlık bilincimiz, yukarıdan aşağıya dayatılan her türlü kutuplaya karşı birliği, beraberliği, kardeşliği savunan tavrımız bize aynı zamanda şunu gösteriyor. Cumhuriyete sahip çıkmak bir yurttaşlık görevidir. Ve biz Cumhuriyet kardeşiyiz. Cumhuriyeti kimsesizlerin kimsesi olarak bilenleriz. Tam da bu yüzden Cumhuriyet İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmak değil, hayatın her alanında ikinci sınıf muamele gören, hor görülen, ezilen, şiddet gören kadınların haklarına saygı duyup sahip çıkmaktır. Cumhuriyet çetelere değil, kuzey ormanlarına sahip çıkmaktır. Cumhuriyet doğayı katledenlere değil, ülkemizin taşına, toprağına sahip çıkmaktır. Cumhuriyet sonsuz kar hırsıyla maden ocaklarını mezarlıklara çevirenlere değil, Somalı madencilere, Ermenekli madencilere, Amasralı madencilere sahip çıkmaktır. Cumhuriyet, Boğaziçi Üniversitesi, Üniversitesi'nde direnenlere sahip çıkmaktır. Cumhuriyet, bu ülkenin pırıl pırıl evlatlarına, Ali İsmail Korkmaz'a, Berkin Elvan'a sahip çıkmaktır. Mücella Yapıcı'ya, Can Atalay'a, Tayfun Kahraman'a, Gezi'ye sahip çıkmaktır. Çocuklarımızın, torunlarımızın, Tayfun'un kızı Vera'nın geleceğine sahip çıkmaktır Cumhuriyet. Cumhuriyet, devrim şehitlerine sahip çıkmaktır. Üç fidana sahip çıkmaktır. Kubilay'a, Bahriye Üçok'a, Muammer Aksoy'a, Ahmet Taner Kışlalı'ya, Uğur Mumcu'ya, Necip Hablemitoğlu'na, Hrant'a, Türkan Saylan'a sahip çıkmaktır Cumhuriyet. Gazi Mustafa
Şimdi hep birlikte sizlerin sayesinde oluşan dev Cumhuriyet Korosu'yla Cumhuriyete bağlılık andımızı okumaya hazır mısınız? Cumhuriyete bağlılık andını Ulu Önder Atatürk'ün Cumhuriyet değerlerini emanet ettiği gençliğimizi temsilen on iki yaşındaki Tuana Topal okutacak bizlere. Şimdi hep birlikte Tuana'ya kulak veriyoruz.
Ey büyük Atatürk!
Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılında senin yolunda yürüyerek, senin ilke ve devrimlerinle bağlı kalacağımıza, kurduğun cumhuriyeti, kurtardığın vatanımızı, öğrettiğin tüm çağdaş değerleri sonsuza dek koruyacağımıza, senin çizdiğin uygarlık ve insanlık yolundan ödün vermeden yürüyeceğimize, layık ve demokratik cumhuriyetimizi sonsuza dek koruyup yaşatacağımıza, bu yüce ulusun bireyleri olarak ant içeriz.
Evet, bir alkış unuttuk. Bir alkış da bu organizasyonun yapılmasına günlerdir çalışan Kadıköy Belediyesi emekçilerine, güvenliğimizi sağ-, güvenliğimizi sağlayan polis kardeşlerimize, emniyet mensuplarına, sağlık görevlilerine ve tabii ki kendinize bir alkış. Seneye görüşmek üzere.